Merhaba, ben Özel Hacı Naci Ateş Anadolu Lisesi'nden Naciye Takçı. Bugün insanların yanına gideceğim ve onlara şehitlerimiz hakkında birkaç soru soracağım. Sosyal deneyimizi tam olarak anlatmak istemiyorum. Şimdi hazırlıklara başlayalım. Merhabalar. Ben Özel Hacı Naci Ateş Anadolu Lisesi'nden Naciye Takçı. Çok kısa bir sosyal deneyimiz var. Yardımcı olur musunuz?
Tabii ki, buyurun.
Matematikle aranız nasıl?
Çok iyi değil.
İdare eder.
Matematik dersini çok severdim. <laughs> İyiydi yani.
Matematiğim süperdi ama okutmadılar bizi.
İdare eder.
Sözelciyim ama severdim.
Çok iyi de değil, çok kötü de değil.
Yani eşimin daha iyidir muhtemelen. O sayısalcı, ben eşit ağırlıkçıyım, sözelciyim de.
Yani liseye kadar iyiydi. Liseden sonra bozdum.
İyi, sayısalcıyım zaten.
İdare eder. Kendime yetecek kadar biliyorum.
dört yüz on beş binle beşi çarpabilir misiniz?
dört yüz on beş ile beşi. dört yüz on beş bin ile beşi.
dört yüz on, yani onu yapamam şimdi.
Çarpamam.
<laughs> Hayır. <laughs> Şimdi hemen çarpamayacağım tabii.
dört yüz on beş binden. Kopya çekebilir miyiz?
Çarpamam.
Hmm.
Hayır. Hayır.
Bu kadar yeteneğim yok benim.
dört yüz on beş bin çarpı beş. Evet. Ee, iki milyon yetmiş beş bin.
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 Şimdi bunu seksen milyona bölebilir misiniz?
Bölelim.
Kaç çıktı?
Kaç çıktı? sıfır virgül sıfır yirmi beş.
sıfır virgül sıfır yirmi beş.
sıfır nokta sıfır yirmi beş.
sıfır virgül sıfır yirmi beş.
sıfır nokta sıfır yirmi beş.
Şimdi ilk başta dört yüz on beş binle beşi çarpmanızı istedim. dört yüz on beş bin Çanakkale'den Afrin'e kadar verdiğimiz şehitlerin sayısı. Bunu sizden beş ile çarpmanızı istedim. Çünkü bir insanda ortalama beş litre kan bulunmakta. seksen milyona bölün dedim. Çünkü Türkiye'nin nüfusu seksen milyon. sıfır virgül sıfır yirmi beş yani yirmi beş cc çıktı. Şehitlerimizin her birimizin güvenliği için döktüğü kan. Şehitlerimizin her birimizin güvenliği için döktüğü kan.
Her birimizin güvenliği için dökülen kan.
Bir şey diyemedim ki şu an. Çok farklı yerden vurdum, böyle beklememiştim.
Söyleyecek söz bulamadık ya.
Yani tabii matematikle ifade edebilecek kadar anlamlı bir şey çok farklı, evet.
Onlar sayesinde biz buradayız şu anda. Allah onların hepsinden razı olsun. Mekanlarını cennet eylesin.
İşte aslında bahsederken söylerken bu kadar kolay diye söyleyebiliyoruz ama Çanakkale'den işte Zeytin Dalı'na kadar e, şimdi hala Suriye'de ve hatta dün itibariyle donarak şehit olan yine iki tane abimiz, kardeşimiz vardı. Onlar için mesela bunun üzerinde Muhammed Safi Türk diyor şehit kaymakamımız. E, haince odasında şehit edilmişti, bombalanmıştı. Yani insanın ürpermemesi, tüylerinin diken diken olmaması elde değil tabii.
Rabbim onların e, dö- döktüğü her damla kan için onlardan binlerce kere razı olsun.
Toplum olarak hepimizin biraz daha e, duyarlı, biraz daha e, dikkatli olmamız gerekiyor galiba şehitlerimize ve e, onların ailelerine karşı.
Bütün milletimizin, herkesin bunun değerini bilmesi gerekiyor. Yani söyleyecek çok şey var ama ne söylesek kelimeler kifayetsiz.
Yani bu e, şekil bilgilendirmek açıkçası tüylerimi diken diken etti. Gerçekten.
Allah'tan rahmet diliyoruz. Başka diyecek hiçbir şeyimiz yok. Onlar bizim için savaştı. Bizim için öldü.
Yani çok etkileyici gerçekten, Allah rahmet eylesin hepsine. Bu ülke için çok şey yaptılar.
Yani tabii ki benim bugün damadımı askerden aldık. Bugün haberlerde gene iki tane şehit haberi aldık. Yani içimiz kan ağlıyor.
Kıymetini bilemiyoruz işte, o kadar kan döküldü ama maalesef.
Allahü Teala milletimize, devletimize, halkımıza, bütün İslam alemine zeval vermesin.
Amin.
Şehitlerimize rahmet, kalanlara da sabır ihsan eylesin.
Allah şehitlerimizin ruhunu şad etsin diyoruz.
Bu vatanın, bu memleketin de kıymetini bilelim.
Allah hepsinden razı olsun. Mekanları cennet olsun hepsinin de. İnşallah bize de bu kutlu mesleği biz de yapıyoruz polisliği. İnşallah bize de Allah şehitliği nasip eder. İnşallah.
Güzel yani öncelikle bu deneyi yaptığınız için ben teşekkür ederim ki lise çağında bile böyle bir farkındalıkta olması ayrı bir güzellik. Yani bu yönden çok bakmıyoruz açıkçası. Hani çok fazla şehit veriyoruz, hala da oluyor ama yani böyle bir duyarlılıkta olabilsek ne mutlu.
Ee, böyle güzel şeylere vesile olduğunuz için çok sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Bu ülkeyi bize ve bu günlere e, getiren şehitlerimizin bizlerin, bizler için verdiği kan. Biz bunu öpüp alnımızın başına koyuyoruz. Onlar için de e, ruhlarına birer Fatiha okuyoruz. E, bu e, anlamlı e, bir şeyi bize hatırlattığınız için sizlere de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğruna ölen varsa vatandır.